Astraea Tarot'la herkese merhaba. Ben Eylül. Bugün bir eril okumasıyla geldik. Eril dişil açılımı gibi olmayacak bu. Sizlerden gelen bir istekti. Bir eril okuması yapalım, bir güncel olası gelecek okuması yapalım. Erili çok merak ediyoruz. Ben zaten ne yaptığımı biliyorum. Bana şöyle bir açılım yapın. Bu açılımda erilin ne yaptığını, ne ettiğini, böyle ne düşündüğünü, böyle bana ne söylemek istiyorsa daha doğrusu onu gördüğüm, erili gördüğüm bir açılım olsun diye bir istek geldi. Ben de buradan yola çıkarak bir eril okuması mı yapsak diye düşündüm. O zaman eğer hazırsanız bir niyetlerinizi edin. O hoşlandığınız kişi, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi. Yani kısacası o malum kişiyi bir düşünün. Böyle gözünüzün önüne getirin onu ve bir başlayalım. Katina'daki kişi kartlarımızdan niyet edelim. Bakalım bugün bizim karşı karşıya olduğumuz eril nasıl bir eril? Önce bir kişi kartımızı alalım. Kişi kartımız dedi ki Tagral. Peki bugün karşımızda konuşacağımız, sizin de rezone olmanız açısından nasıl bir eril var karşımızda? Şu an açıkçası karşımızda biraz kurnaz bir eril var. Biraz kendini seven, ufak ufak böyle narsistik de özellikler gösteren, bunu böyle şeyi seviyor, ya sen yaparsın, ya böyle sorsanız hayır bunu sevmiyorum der ama ben bunu seviyorum, sevmiyorum konularına biraz takıntısı var. Ama siz buna sürekli bir şey deyin. Ya sen bunu çok iyi yaparsın, ya bu konuda çok iyisin, sen şöylesin, sen böylesin, ya sizden duyacağı olumlu her şey inanılmaz gaza getirecektir. İnanılmaz kendini iyi hissettirecektir. Yani bu şekilde kendini, daha doğrusu sizin tarafınızdan kendini övülmesini, kendinin iyi hissettirilmesini seven bir eril var şu anda karşımızda. Aslında genelde baktığımız zaman yolculuk yapmayı da seven, özgürlüğü de seven, ilişkilere yaklaşım açısı şeydir mesela, sana farklı ama bundan öncekilerde çok farklıydım der genelde. Bunu görmek lazım. Ya da böyle etrafta bu kişiyle direkt bir ilişkiniz yoksa, sadece uzaktan uzağa platonik bir bakışınız varsa şu andaki erile şöyle duyarsınız. Ya benim ilişkilerim böyledir. İşte benim tavrım tarzım böyledir. Genelde böyle şeyler söyler. Ve aslında biraz da bu Tagral'ın aşk anlamına, aşk tarafına bakarsak da fedakarlık için ilişkinizde bu eril için gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Ama bu kişi şunu temsil eder. Döktüğün, fedakarlık için döktüğün gözyaşları boşa gitmeyecek, tamam mı? Karşılığını bu insanla alabilirsin. Alabilme ihtimalin de vardır der bize bu eril. Valla çok anlamı var. Umarım rezone olduğunuz kısmını alırsınız. İşte biraz daha bencil, narsistik taraflarını görüyorsunuzdur. Belki içinizde inkar ediyorsunuzdur. Onu görmeniz gerekiyordur. Onu göstermişizdir. Veya gerçekten şu an gözyaşı döküyorsunuzdur.
Bak bunun bir sonu gelecek demektir Tagral. Bakalım o zaman nasıl başlayalım? Şu an erilin bir güncel enerjileriyle, bize ne söyleyeceğiyle, ne yapacağıyla, düşünceleriyle genel bir şu anki bir durum okumasını bir yapalım mı? Başlayalım o zaman. Siz burada dediğim gibi her zaman odaklanın. Sizin odaklanmanız önemli çünkü. Tagral'a odaklanın. O aklınızdaki o malum kişiye odaklanın. Bize söylemek istediklerini, açmak istediklerini bize söyleyecek. Biz de konuşacağız. Onun söylemek istediklerini yorumlayacağız. O bize herhangi bir kartta, herhangi bir seviyede ne düşündüğünü, ne hissettiğini söyleyebilir. Bize o anki enerjisi, o anki duygusu ve düşüncesi bize o an ne hissettiğiyle ilgili, sizinle ilgili belki size söylemek istedikleri var. Şu anki güncel enerjisinde bir şeyler var. Bizimle konuşacak. Evet, gözünüzün önünden ayırmayın. Sabredin. O malum kişiler kalsın akıllarda. Eril okuması birazdan sizinle olacak. Sonra da bir malum gelecek bakarız. Peki bize neler söylemek istiyor, neler söyleyecek? Başlayalım mı buradan? Bir kere dedi ki, bak dedi, benim akılla falan değil diyor. Direkt ilk açtığım kartın aptal yürek kartı olması. Bize ne söyleyerek başlamak istedi biliyor musunuz? Bak ben aklımla, mantığımla, fikrimle falan değil. Tamam mı? Ne olursa olsun. Ve ben zekayı bırakıyorum ya. Düşünce, zeka, her şey. Ya sen olduğunda, söz konusu sen olduğunda ben artık böyle bazen beynimle düşünemiyor gibi hissediyorum. Bu konuda kendime kızdığım da oluyor. Kendime sinirlendiğim de oluyor. Ama ben senle ilgili her konuda, senle ilgili her durumda ne olursa olsun hep şu ah diyor aptal yüreğimin peşindeyim. Ve ne olursa olsun sana karşı hep bir merhametim var. Sana karşı hep bir cömert durumum var diyor. Zaten Tagral'ın da özelliğidir biliyor musunuz? Böyle bir kadınlara karşı böyle bir daha merhametli, daha cömert bir tavrı vardır. Sana karşı öyleyim diyor. Vallahi şu an eğer bana karşı öyle mi ya falan diye bir sitem edenleriniz varsa arada, şu an eril bunu söylüyor size. Bence onun söylediklerini bir yabana atmayın derim. Ben onu seviyorum ve ona karşı merhametli davranıyorum diyor. Bunun dışında evet bazen Taklit ettiğim oluyor diyor. Etrafımdaki insanların ilişkilerine bakıyorum. Nasıl oluyor, ne yapıyor, nasıl mutlu ilişkileri var, nasıl sürdürüyorlar, buna da bakıyorum. Ama buna baktıktan sonra karşımdaki insan da taklit yapmasını istiyorum. Ya böyle benim yaptığımı yapmasını istiyorum. Farklı olsun istiyorum. Ve biraz da kafası karışık bir eril var. Bana gelsin ama kimseyi taklit etmesin. Bana bak şunun ilişkisi böyle, bu ilişkide bu böyle davranıyor, bu ilişkide şu şöyle davranıyor demesin. Ama ben zaten kendim bu etrafımdaki iyi ilişkilere bakıp acaba bunlar nasıl daha iyi, bunlar nasıl daha mutlu diye bunu zaten taklit ederim diyor. Ben zaten onu yapmaya, bir şeyleri kendimde toparlamaya çalışırım diyor. Ki sen benim bu hayatta karşıma çıkan en büyük mucizesin. Mucizevi bir şeysin. Yani belki senden öncem çok kötüydü. Tamam mı? İyi değildi yani. Ya kendimi toparlayamıyordum ya gerçekten nasıl yoluna girecek, düzelecek diye çok sıkışık olduğum bir dönemdi ve sen geldin ve senin gelmenle ben şunu söyledim. Ya bir mucize gibi doğdun hayatıma. Ya sen benim için gerçekten bir mucizesin dedim sana. Seninle ilgili emek verdim. Evet, sürekli emek verdiğimi düşünüyorum. Ektiğimi, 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 ektiğimi ve bekliyorum. Hani sonucu iyi mi olacak, kötü mü olacak? Bizi iyi günler mi bekliyor, kötü günler mi bekliyor? Yani gün içinde sen benim aklımdasın. Şimdi sen benim niye aklımdasın? Evet, ben sana mucizemsin diyorum. Evet, ektiğimi diyorum. Bakalım iyi mi olacak, kötü mü olacak diyorum. Peki ben bunları niye düşünüyorum? Çünkü ben bunları seninle birlik olmak için, seninle bir bütün olabilmek için, seninle bu dünyada iki eş olabilmek için istiyorum. Bir olmak için istiyorum. Bir olmak için istiyorum ve bir de benim geçmişteki yaşantım, geçmiş yaşantılarım, tecrübelerim, hayata dair. Aile dersin, iş dersin, senden önceki ilişkilerim dersin. Buna böyle bak. Yani senden öncem şu şekilde. Yani senden öncem sıkıntılı ama bil ki o sıkıntılarım, bil ki o tecrübelerim benim bugüne sana başka bir ışıkla bakmamı sağlıyor. Ki eğer aranızda bu kişinin böyle geçmişini sorgulayan, ırgalayan, deşen varsa artık deşmesin. Niye biliyor musunuz? Çünkü bir şeyler öğrenmiş, boş gelmemiş. Yani size, yani gerçekten şu an hayatınızdaysa diye çok böyle konuşuyorum ama hayatınızda değilse bu insan da şöyle de alabilirsiniz bunu. Şu an evet başka bir noktadayım ama sana gelirken, sana geleceğim zaman bak bir şeyleri öğrenip bir şeyleri aşıp geleceğim diyen bir eril de olabilir bakın karşınızda. Buna da dikkat edin. Burada eğer platonik izliyorsa bizi.
Vallahi eğer platonik izlemiyorsa dediğim gibi yani benim geçmişteki tecrübelerimin içinde bir yerlerde sorguluyorsan sorgulama. Bunlar bana bir şey öğretti. Bunlar bana bir şey kattı diyor. Ve ne olacak? Evet, bazen mantığımla hareket ediyorum. Bazen senin hareketlerini, senin tavırlarını gördüğüm zaman mantığımla hareket etmeye çalışıyorum. Ne kadar burada sana şey desem de evet aptal bir yürekli hareket ediyorum, mantığımın dışına çıkmaya çalışıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani böyle sürekli bir sevgi, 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 birlik, sevgi, en büyük mucizemsin, seninle bir bütün olmak istiyorum desem de senin tanıdığın karşında aslında tanıdığın, bildiğin, belki sana gösterdiğim veya göstermediğim mantıkçı, dönem dönem fevri olabilen bir adam da var. Bunu unutma. Bak benim bu fevri yanımı gösterme aralığım veya bu fevri yanımı belki de sana gösterip göstermeme durumumun seninle bir alakası yok belki. Benim sana duyduğum değerle, benim sana duyduğum sevgiyle bir alakası var. Çünkü ben seni arzuluyorum. Ben seni arzuluyorum ve ben bu arzulamanın dışında seni çok bereketli bir kadın olarak görüyorum. Nasıl bereketli? Hem maddi hem manevi. Hayatımı düzene sokabileceğini biliyorum. Beni düzene sokabileceğini biliyorum. Duygularımı, düşüncelerimi. Yani sen varken ben daha iyiyim. Tamam mı? Ben tamam sıkıntılar içimde hala bir şey enerjisi var böyle bir ne olursa olsun, ne sıkıntı olursa olsun enerjisi var ama yine de şey var. Seni arzuluyorum ve sen benim hayatımı dengeye getirensin. Benim hayatıma bereket getirensin ve evet kendi kendimi kabullendim. Benim aşkla ya zaten tagral şeydir, tamam mı? Aslında genel anlamda baktığınız zaman buna böyle ya ben ciddi ilişki düşünmüyorum ya evlilik şöyle evlilik böyle diyen tipler de vardır bu tagral. Bunu da anlatır ama ne diyor biliyor musunuz size? Ben kendi kendimi artık kabullendim. Ben sana aşığım. Kabullendim. Ben sana bak bütün olayların her şeyin dışında ben kendi kendimi kabullendim. Sana aşık olduğumu bir kere kabullendim ben içimde diyor. Yani bu ilişkinin başlarında bilmiyorum böyle bir aşık olduğunu kabul edememe, aşka ve gerçekten yoğun duygulara direnen bir kişi eril var sanki karşımızda gibi hissediyorum. Bunun dışında da takılma diyor. Seninle kavgalarımız, tamam mı? Bizim, tamam mı? Gizli bize bir lütuf diyor ya. Seninle kavga etmek bile bir lütuf. Çünkü bu kavgalar bile bize bir şey öğretir. Sen sakin ol diyor. Sen sakin ol çünkü bu kavgalar da bize bir şey öğretecek dedi. Ya açıkçası size çok sitemde bulunmadı. Sanki böyle bir kendi kendini kabullenmiş.
Ya baksanıza daha ne diyecek yani, yürek, aptal yürek, sen benim mucizemsin, seninle birlik olmak istiyorum, üstüne aşıklar dedi, kendimi kabulleniyorum dedi, seni arzuluyorum dedi. Yani aslında bize çok şey söyledi burada, çok şey anlattı ama hep olumlu şeyler anlattı. Ya eğer bu karşınızdaki eril, yani o malum eril çok konuşamayan biri ise, çok konuşan veya çok konuşamayan, duygularını belki de tam ifade edemeyen biri ise buradan şunu anlayın. Size söylemek istediği çok şey var. Eğer zaten konuşan biri ise de çok güzel düşüncelerini ve duygularını topladı, toparladı diye düşünüyorum. Peki biraz muhtemel gelecek, olası gelecek okuması yapalım bu erille diyelim. Peki biraz enerji kehanet kartlarımızı alalım. Bir muhteşem böyle bir muhtemel gelecek, olası gelecekte size neler bekliyor bu erille diye bir soralım. Bakalım mı neler bekliyor? Yine niyet edelim. Reiki enerjimizle yükleyelim. Böyle bir neler beklediğiyle ilgili açılımımızı yapalım. Siz de böyle bir nasıl bir gelecek istiyorsunuz? Bu erille ne olacak? Böyle bir endişeleriniz varsa biraz burada açılımın bu kısmını dinlerken bu endişelerinize de biraz odaklanabilirsiniz. Bakalım bize bir de son bir kart daha çekmek istiyorum. Neler söyleyecek burada bize? Olası gelecekle ilgili bizim şu anda belki de neler duymamız gerekiyor? Duymaya hazır olalım veya olmayalım, hiç fark etmez. Doğru olsun olası gelecek tahminlerimiz bizi yanıltmasın. Bazen üzülebiliriz, ağlayabiliriz ama duyacağımız şeylerin olası gelecekle ilgili gerçek olması çok daha büyük bir önem arz ediyor benim için. O zaman başlayalım mı olası gelecekte bu erille sizi nelerin beklediğiyle ilgili bir kere. Siz bu erille ilgili yani sürekli beklentileriniz mi var bilmiyorum ama tahmini gelecekte de siz aslında birbirinizle spiritüel bir bağınız da var. Nasıl bir spiritüel bağdan bahsediyorum? Çünkü bakın yine çakra açtık, yine çakra açtık. Bakın arka arkaya bütün çakra artık kartlarını açacağızmış gibi geldi. 3 tane çakra kartı çekince. Ya böyle bir başka bir noktada, başka bir yerde şey hissediyorsunuz siz. Ya ben biliyorum, ben bu erili içimde hissediyorum diyorsunuz. Aynı şekilde eril de diyor ki evet ben de onu içimde hissediyorum. Ara ara bu konuyla ilgili blokajlarımız olsa da yine birbirimizi hissediyoruz, birbirimizi görüyoruz. Bizim aramızda bazen birbirimizin yanında olmadığımızda da sözsüz bir iletişim var, spiritüel bir iletişim var. Sanki bazen onun ne hissettiğini anlıyor gibi hissediyorum.
Ama sanki böyle bir dişil enerjiden sizden de yana, ondan da yana şöyle bir şey var. Beklentiler var. Şöyle davransın, böyle davransın, bunu yapsın, şunu yapsın. Ya neden bunu yapmıyor veya? Ya neden bunu yapmıyorsun? Ya biraz böyle bir gökten zembille insin, böyle hayal ediyorum. Onunla ilgili kazançlarım var aslında, onunla ilgili güzel şeyler var ama ben hala yapmasını istediğim bir şey var. Tahmini gelecekte sanki böyle bir o yapmasını istediğiniz şeye odaklandığınız bir nokta var. Ve burada bakın hem ikinci çakra, tamam mı? Burada da gelen beşinci çakra kartı. Bir kere bu insanla aranızdaki hem duygusal iletişimde hem daha bedensel bir iletişimde biraz kendinizi rahat bırakın. Biraz kendinizi rahatlatın. Eğer kafanızda ya bedenen ben güzel miyim ya da bedenen ben yeterli miyim gibi endişeler varsa bu endişelerden biraz arınmaya çalışın, olur mu? Ve belki bir tahmini gelecekte acaba yetiyor muyum, acaba güzel miyim, acaba beni beğeniyor mu gibi böyle bir güzellik algısıyla ilgili de biraz blokajlar varsa bunlara da biraz dikkat etmek lazım. Ama geliyor o gelmekte olan, yani bakın burada bir tılsım kralı, üstünde burada bir tılsım prensi. Ya bu eril size gelmek istiyor ama yine tahmini gelecekte, bence bu geçmişinizde de vardı sizin. Birbirinize söyleyemediğiniz şeyler mi var? Yani neyse susayım ya, böyle olur ya, ya böyle neyse bir susayım, huzurumuz kaçmasın durumu var burada. Ya da şu var ya, benim ona söylemek istediklerim var ama aramız bozulmasın diye ben bununla ilgili susuyorum diyor. Ama bence tahmini bir geleceğinizde bu sustuklarınızla ilgili böyle bir karşı karşıya oturup da bir konuşma ve bu konuşmanın sonrasında da bir iyileşme, bir şifalanma, bu ilişkiye bir şifa gelecek, bir şifalanma gelecek. Üzgünlükler var, neden böyle yapmıyor diye takılmalar var ama bir şifa da var burada. Bir şifa da görüyorum ve buna fiili mi dersiniz, gerçekte mi dersiniz? Bir yolculuk kartı var. Yani birlikte ya gerçekten bir yolculuğa çıkacaksınızdır ya da gerçekten artık kafanızda o size eril, yani düşündüğünüz eril, şu an açılımı onun için dinlediğiniz o malum kişi belki de onunla artık bir yola çıkma, bir yolculuğa çıkma, bir şeyleri başlatma ile ilgili bir durumlar olacaktır. Ve tahmini gelecekte böyle bir romantik mevzular, bir romantik kapılar, bir şeyler olacak. Ama yine ufak bir uyarı veriyor. Bak diyor, tahmini gelecekte ya bunu birbirinize söyleyeceksiniz. Bu ilişkide kim gitsin kim kalsın hiç fark etmiyor. Giden gittiğine, kalan kaldığına, ya bu ilişkide şey bir taraf olmaz diyor. Bu ilişkide gidilme olursa, yani tahmini gelecekte bir gidilme konuşulursa eğer diyor, Bir mutlu taraf olmaz. Çünkü iki taraf da birbirini istiyor, iki taraf da birbirini arzuluyor ve tahmini gelecekte de bir gitme konuşulursa ki sanki böyle bir şey konuşulacak. Ya böyle bir gitsem ne olur, gitsek ne olur, bir ayrılık bize nasıl hissettirir gibi bir konuşma ya da böyle bir ayrılık konuşması gibi. Bazen böyle oturur, böyle çok romantik dakikalardan sonra şey konuşursunuz ya, böyle bir ben sensiz yapamam, sensiz olursam ne olur gibi bir sohbetin sonunda da buraya bağlanacak olabilir gibi hissediyorum. Ve tabii ki böyle bir tahmini gelecekte dişilin özellikle elini kolunu, ya böyle bakmayın şimdi olumlu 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 söyledi, sonra bir olumsuz geldi, ne oldu, bir romantizm kapısı dedi, sonra bir eli kolu. Ya bu bir gerçekten bu tarot bakımları, tarot açılımları enerjiyi ve bilinçaltını okuyan şeyler. Bir masal değil, tamam mı? Böyle bir inişi çıkışı oldu, sonra mutlu sona bağlandı ve hiçbir şey değişmedi. Böyle bir durum olmadığı için tabii ki muhtemel gelecekte inişler ve çıkışlar olacaktır. Ve sizin yine böyle bir eli kolu bağlı hissedeceğiniz, yüksek ihtimal şöyle ya neden bunu yapmadı ki, neden gelmedi ki diyeceğiniz durumlar olabilir. Ama yine o eril gelecek ve o tacını eline alacak. Ya o yüzük dersin, taç dersin, hediye dersin. Direkt kendinin gelmesi belki de bir hediye dersin burada. Gelecek ve senin bu eli kolu bağlı hissettiğin noktadan seni alacak ve çıkaracak. Ben bütünün hayrına olması niyeti ve dileğiyle buraya bir de melek kartı çekmek istiyorum. Çünkü melek kartları burada gerçekten çok şey oluyor. Nasıl diyeyim, böyle çok aydınlatıcı. Bazen öyle bir şey çıkıyor ki ya evet diyorsunuz ya bunu yapmalıyım. O yüzden buraya bütünün hayrına olması niyetiyle, dileğiyle size böyle bir şifa olsun diye bir melek kartı çekmek istiyorum. Bakalım ne söyleyecek. Dedi ki işaretleri fark et. Evet, bazen işaretler aldığını hissediyor olabilirsin. Bu aldığın işaretler cennetten çıkma, sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. Şu anki ilişkinde ve hayatında bazı şeyler eğer kötü gidiyorsa, bak bunların bazen kılık değiştirmiş iyilik olabilir diyor. Peki bu kılık değiştirmiş iyilik ne? Ne diyor biliyor musun? Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan duanın bir parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korunmasına ve sonsuz bilgelikle doğanı en iyi şekilde cevaplandıracağız. Buna güven diyor. Yani şu anda eğer canını sıkacak olaylar oluyorsa hayatında, bak bunlar belki de kılık değiştirmiş iyilik, belki de senin hayrına oluyor dedi açılımımız. Bence güzel bir eril enerji okuması ve sizinle muhtemel gelecek okumasıydı ve bir üstüne bir melek kartı çektik. O da güzel oldu.
Bu güzel açılımın ardından ne isteyelim sizden? Astraea Tarot YouTube kanalıma abone olmayı, eğer biraz daha detaylı konuşmak isterseniz Astraea Tarot Instagram hesabımdan beni takip edebilir. Bireysel açılım almak isterseniz, benden danışmanlık almak isterseniz, tarot, enerji, biyoenerji konularında, reiki konularında artık siz bana yazarsınız. Sizin için ne uygunsa o konuda danışmanlık almak isterseniz de yine hatırlatıyorum, Astraea Tarot Instagram hesabından DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İstekleriniz bizim için önemli. Yorumlarınızda açılım isteklerinizi lütfen paylaşmayı unutmayın. Bütünün hayrına olsun. Aldık, kabul ettik.